Akım deyince aklınıza ne geliyor? Hayır, kesinlikle TikTok akımları değil. Çünkü oranın yaş kitlesi küçük olduğu için videoları da bok gibi oluyor. Peki ya YouTube'daki akımlar? Instagram? Videonun ilk yirmi saniyesinde biraz I Q'nuz düşmüş olabilir. Ama merak etmeyin, biraz Ruhi Çenet izlerseniz yan etkileri geçer. Şaka maka bu akım denen kavram bir içeriği kopyalamaktan başka hiçbir şey değil.
TikTok'ta akım diye bir şey çıktı. Tam akım. İnsanlar kendine taklit, kopya gibi kelimeleri yediremediği için bence buna akım demek istediler. O öyle bir akım yaptı. Ne bileyim işte salladı, başını çekti ya da komik bir şey yaptı. Aynısını yapıyorsun abi. Sadece sen ve arkadaşlar. E gülüm ne yaptık o zaman biz a**ına koyayım? Ne kattık ki buna? Ben de yaptım, sen de yaptın. Sen de yaptın, ben de yaptım. Ne oldu? Yine yeni bir akımın çıkmasını bekliyoruz. Kardeşim biz yaratalım akımı. Biri bizi taklit etsin a**ına koyayım.
Bir de böyle şeyler hep TikTok'ta oluyor. O kadar saçma bir platform ki gelin size ünlü olmanın çok basit bir yöntemini söyleyeyim. Tek yapman gereken ekrana bakıp saçma şeyler yapman. Böyle yapıp üç yüz bin beğeni alan insan bile var. Gerçekten emektarların hakkı yeniyor.